Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 28.10, 28 Ekim 2023 Cumhuriyetimizin 100. yılına bitirmesine, 100. yılının giriş diye düşünüyoruz arkadaşlar ama 100. yılı doldurmasına aslında bir gün kaldığını söylemekte fayda var. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı yarın olacak ve 100. yılımızı kutlayacağız. 100. yılımızı doldurmuş, artık 101. yılımızdan gün almış olacağız. Aslında mantıken bakış açımız bu olması gerekiyor. Ve 100 yıllık bir çınar diyebiliriz aslında Cumhuriyetimize. Kıymetini çok çok iyi bilmemiz gerekiyor. Gerçekten bizim için bu ülke çok kıymetli. Bu ülkenin toprağı çok kıymetli. Aslında bu ülkenin insanı gerçekten insanın özü olan insanı çok çok kıymetli. Çok bunu canı gönülden söylüyorum. Bunu eğer ki işte kafalar değişirse diyelim. Çünkü gerçekten kuralların değişmesi değil, önemli olan kafaların değişmesi. Anneannem hep öyle söylerdi ve gerçekten de çok doğru bir cümle bana kalırsa. Kafalar değiştiği sürece gerçekten doğru yola gidileceği söylenirdi ve Allah herkesi iyi insanlarla karşılaştırsın derdi. Diyebileceğim hiçbir şey yok. İnşallah ülkemiz için, vatanımız için daha güzel günler gelecektir. Bunları söylemek isterim. Bugün cumartesi günü kimisi için çalışan, kimisi için tatil olan bir gün. Bu yüzden piyasaları tabii ki anlatacağız ama böyle bir başlangıç yapalım istedim. Piyasalara şöyle baktığımız zaman dolar endeksinin 106 seviyelerden devam ettiğini görebiliyoruz. Dolar endeksi hala yüksek seyirden devam ediyor. Amerikan yıllıklarda da benzer bir durum söz konusu. O da hala yüksek seyirden devam ettiğini söyleyebiliriz. Fakat şöyle sorular geliyor. Amerikan yıllıklar hala yüksek. Ons altın neden yükseliyor? Hemen cevabını verelim piyasaların tam ayrıntısına girmeden. Ons altın tamamen arkadaşlar belirttiğim üzere savaşın etkisi, savaşla alakalı İsrail'in gece saatlerinde Filistin'e bomba attığıyla alakalı haberler piyasaya düştü. İşte Belarus'dan bir açıklama geldi. 3. Dünya Savaşı'na artık girilecek gibi vesaire. Yani daha çok gergin, siyasi sorunların olduğu, savaş gibi söylemlerin devam ettiği sürece ons altın 2030'a kadar gidebileceğini söylemiştik zaten. Ki benzer bir durum. Şu an ons altında 2030'lara gidildiğini görebiliyoruz. Benim beklentim savaş söylemleri ve ateşkes yani devam gelmesi durumunda ons altında beklediğimiz gevşeme gelebileceği yönünde. Bu şu an tamamen savaşın gölgesinde hareket eden bir ons altın var. Yani piyasanın bazı özellikle düşünceler şöyle ki işte Amerika bundan sonra faiz arttıramayacak, faiz indirimine gideceği için ons altın burada kalıcı kalacak ve daha fazla yükselecek gibi söylemler. Ben bu söylemlerde bulunmuyorum şu an için. Evet, Amerika 2024 ikinci çeyreğinden itibaren faiz indirimine gidebileceğini söyledi. Fakat bu süre Mart, Nisan aylarını bulabileceğini net bir şekilde anlamış oluruz. Hatta Mayıs'lara kadar gidebileceğini söylüyorlar.
Daha önce benim söylemem neydi? Aralık ayında faiz indirimine gidebileceği yönündeydi piyasanın. Daha erken bir faiz indirimi olabilir Ocak ayında ama şu an ons altının bu fiyatlanması tamamen ons altının savaş, özellikle jeopolitik krizden beslenmesinden ötürü diyebilirim. Bu nedenle özellikle yüklü miktarlarda veyahut da paranızın tamamıyla girmek gibi opsiyonlarda değerli madenlere değerlendirme yapmamak gerektiğini düşünüyorum ben. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Evet, kademeli alışlar güzeldir, kademeli satışlar güzeldir ama tek bir varlığa tüm varlığımızı yatırım yapmak benim düşüncemde, benim stratejime uygun bir yatırım stratejisi değildir. Benim düşüncem bu olur. Altındaki beklentimiz evet yukarı yönler. 2150 onsun geçilmesi 2300'e varacağı düşüncesi içerisinde 2024 senesi içerisinde. Bunu zaten daima iletiyordum, daima belirtiyordum. Fakat şu an ani bir çıkış sergiledi ons altın ve ons altın bu ani çıkışıyla gram altın TL'nin de arttığını görebiliyoruz. Ons altındaki bu çıkışın ben arada gevşemeler, fırsatlar verebileceği düşüncesi içerisindeyim. Ki savaşla alakalı söylemler biraz olsun azaldığı takdirde. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken zamanlara çok geldiğimizi söylemekte fayda var. Malımıza sahip çıkmamız gerektiği dönemlere girdiğimizi söylemekte fayda var diyebilirim. Evet, değerli maden gram altın bu miktarlardan alınabilir. Ben kesinlikle bunu alınmaz diyemem. Fakat ne kademeli alış en önemli unsurumuz, en önemli maddemiz olacak bizim için. Gelelim başlangıca. Dolar TL 28.270 28.300'e dayanmış bir dolar TL vardı. 28.400 civarından devam edebilecek dolar TL diyorduk. Düşüş eğilimi olmadığını söylüyorduk ve beklentimiz üzerine ne yazık ki 28.300'lere gelmiş bir dolar TL görebiliyoruz. Dolar TL'deki hedefler 29'lara devam edebilecek gibi olduğunu söyleyebiliriz. Euro TL'ye baktığımız zaman 29.87, Euro TL'de 29.900, artık yeni haftada 30'ları özellikle zorlayabilecek bir Euro TL görebiliriz. Parite 1.05 civarlarından işlem görüyor. Kısa vadede parite 1.04.50'lere kadar gevşese de orta ve uzun vadede 1.12 hedefine varabileceği düşüncesi içerisindeyim. Yani Euro dolardan daha fazla değer kazanabilir düşüncesi içerisindeyim. Sterlin TL'ye baktığımız zaman 34.26 seviyelerinden devam eden bir sterlin TL. Burada 34.500'lere kadar gidebilecek bir sterlin TL yakın zamanda ve 35'lere özellikle orta ve uzun vadede varabilecek bir sterlin TL düşünebiliriz. Ons altında zaten söylemem gerekenleri ilettiğimi düşünüyorum. Hedefim 2130-2150 civarı bir ons altın. 2300'lere özellikle 2024 Nisan'dan sonraki süreçte görebileceğimiz bir ons altın düşüncesi içerisindeyim. Ve ara ara alım fırsatı verilebilecek bir ons altın düşüncesi içerisinde olduğumu söylemekte fayda var diyebilirim. Gram altın TL 1850 nokta atışı yaptık diyebiliriz. 1850'den kapanışını gerçekleştirecek demiştik ve bu gece 1855'ler 1860'lara kadar has altında satışları gördüğümüzü söyleyebilirim. Has altın alışı şu an 1848, satış 1853,5 seviyelerinde. Gram altın 1860'tan satışlarını gerçekleştirdik. Genel itibariyle gram altın önümüzdeki hafta itibariyle bu seyirden, yatay seyirden 1850 ile en azından 1900 bandı arasında kalabileceğini ve sene sonuna kadar da 2000 TL'lere varabilecek bir gram altın TL beklentisi içerisindeyim. Bu nedenle gram altın TL, özellikle TL ile gram altın almak mantıklı mı diye sorularınız varsa ben her kademeden alıma mantıklı diyebilirim. Çünkü gram altın TL TL bazında değerlenmeye devam edecektir. Burada ons özellikle dikkatimizi çekiyor.
Dolar bazında bir gevşeme bekliyoruz diye altını çizmek istiyorum. Ben bir miktar gevşeme bekliyorum arkadaşlar. Çünkü savaş söylemi bir yerden sonra bitecektir, azalacaktır düşüncesine hakimim. İnşallah da öyle olur. Yani ateşkes anlamında ben bunu söylüyorum tabii ki. Piyasasal anlamında demiyorum. Ateşkes inşallah olur. Savaşlar istemiyoruz. Durulur. Düşüncem bu yönde. Gram altında da 1850-1900 bandını görebileceğimizi düşünüyorum. Çeyrek altın alışım 2300, satışım 3040. Yarım altın 6020 alış, 6076 satış. Tam altın 12.000 alış, 12.100 lira satış. Atal arası 12.300 alış, 12.400 satış şeklinde yola devam ediyor. Bu hafta içerisinde Cuma günü dün itibariyle gelen bir önemli veri vardı. Hemen onun değerlendirmesini yapalım. Kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi verisi %3.4'ten yine 3.4 yatay seyirde devam ettiğini gösterdi bize. Bir miktar düşüş olan, şöyle söyleyeyim, çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi, özellikle Fed Powell'ın dikkat etmiş olduğu bir veri %3.8'den %3.7 beklenti, %3.7 düşüş olan bir veri olduğunu görebiliyoruz. Bu da aslında ons altını olumsuz etkileyebilecek bir, olumlu etkileyebilecek bir veri, pozitif etkileyebilecek bir veri. Çünkü enflasyonda, yani kişisel tüketimde bir miktar düşüş olduğunu görüyoruz. Özellikle çekirdek tarafı çok çok önem veriyorlar. Bunun altını çizmek istedim. Bu veriyi bir değerlendirelim istedim. Burada zaten sabit tutma yönünde faizle alakalı açıklamalar devam edecek gibi duruyor. Ne kadar önümüzde şahin konuşmalar yapıyor olsalar da artık bundan sonra piyasalar güvercin kısmına geçeceğini düşünmekteyim. Gelecek olan önümüzdeki hafta haberlere baktığımız zaman 31 Ekim Salı günü saat 1'de Euro enflasyon verisi açıklanacak. Euro bölgesinin, Avrupa'nın enflasyon verisi açıklanacak. Burada beklentilerimiz enflasyonun artık yatay seyirden ve bir miktar düşerek devam etmesi. Zaten orada sabit faiz artışı olmuyor. Artık sabit tutma yönünde hareket ediyorlar. Bu da Euro TL'yi stabil tutuyor. Dolar TL'yi şu an Euro'ya karşı daha hareketli tutuyor. O yüzden kısa vadede dolar TL ama orta ve uzun vadede Euro TL diyoruz. Euro enflasyon verisini söyledik. 2 Kasım Perşembe günü Amerika işsizlik verisi açıklanacak. 3 Kasım Cuma günü önemli bir veri, saat 10'da Türkiye enflasyonu açıklanacak. Merkez Bankası bir konuşma yapacak. Merkez Bankası Başkanı Gaya'nın bir konuşma yapacak burada. Ve Amerika tarafından tarım dışı istihdam verisi gerçekleşecek. Bu veri de yine Amerika bölgesi için ve ons altın için önemli bir veri olmuş olacak diyelim. Dolar endeksi yukarı yönden devam ettiğini söyledik. Amerikan 10 yıllıklarının yüksek kesimden devam ettiğini söyledik. Borsamıza geçelim. Borsamızdaki durum nedir? Hemen onu iletelim. Borsamız dün itibariyle bir değerlendirme yapmıştım zaten. Benzer bir durum. 7706. Zaten bugün açılış yok. Herhangi bir borsa hareketi yok. 7706 seviyesinden devam ediyor. Pazartesi günü benim düşüncem bir miktar eksiyle açabileceği bu savaş söylemleri içerisinde ons altının yükseldiği noktalarda borsamız birazcık düşüş yapıyor arkadaşlar. Ters şu an etki. Çünkü savaşın negatif etkisi oluyor borsamıza ne yazık ki. Savaşın pozitif etkisi de ons altına oluyor gibi gözüküyor. Öyle söyleyeyim size net bir şekilde. Burada baktığımız zaman Borsamızda bir ufak yarım puanlık eksiyle açılış ama bence borsa gün içerisinde yine artı bir civarlarında kapanışını gerçekleştirebilir. Borsada tabii ki tedbirli olmakta fayda var. Alım satım noktalarını iyi belirlersek sıkıntı yaşamayız. Kademeli alışları yaparsak, kademeli satışları gerçekleştirirsek sıkıntı yaşamayız düşüncesinde oluruz. Kripto paralarda bakalım. Kripto paralar yatay seyirden devam etmekte. Bitcoin 34.150. Benim düşüncemde Kasım ayı sonuna kadar 40.000 dolarları Bitcoin'de görebileceğimizi düşünüyorum. Ethereum 1785. Ethereum'da Bitcoin'e göre çarpı 2 yapacağı düşüncesi içerisindeyim. Yani orada bir 35.000 dolarlık artı 3.5 artı 4 artı 5 gibi bir rakamlar gelecekse Ethereum'da artı 10 görebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Bu nedenle Ethereum Bitcoin'e göre daha çok elimde bulunduruyorum. Ripple'da da benzer bir durum. Sırasıyla Ethereum daha fazla, Ripple biraz daha fazla, Bitcoin ondan sonra gelen özellikle oluyor. Onun yanı sıra altcoin'lerde de fazladan aza doğru yine aldığım zaman Sol Ada'dan fazlasıyla var. Doge var, Tron var, Waves var, Link var, Neo var. Sırasıyla artık azalan bir Polkadot, Litecoin, Shiba, Avax gibi kriptolar da var. Onlardan da bir kısım aldığımı Gala aldığımı bir kısım söylemekte, Stratas aldığımı bir kısım söylemekte fayda var diyebilirim. Kripto tarafında da yatay olduğumuzu, orada da ekleyen tarafta olduğumuzu düştüğü zaman söylemekte fayda olduğunu iletebilirim size. Şimdi fonlar tarafını ileteceğim. Artık fonları biliyorsunuz videolarıma ekledim. Sorularınız olursa da alırım o taraftan. Bir yorumu çok beğendim. Özellikle şimdiye kadar fon almamış bir yatırımcımız ve bir takipçim artık fon almaya başlamış. Fonlardaki getiri güzel olacaktır. Yeter ki sabırlı olalım. Benim düşüncem o yönde. Bugün de Ağustos 1'den 28 Ekim'e kadar olan süreçte potansiyeli daha fazla artış olmasını beklediğim fakat o artışı gözlemlemediğim size fonları iletmeye çalışacağım. Yani benim beklentim bu fonlardan daha fazla yükselişti. Fakat bir miktar yükseliş geldiğini görüyorum. Yaklaşık Ağustos'tan Ekim'e kadarki olan süreçte, yani 2 aylık süreç diyelim. 2 ay 3 aylık bir süreçte diyelim. Buradaki sayabileceğim şu: İş, portföy, tarım, serbest fon. İş, portföy, tarım, serbest fon. Iğdır, Jandarma, Trabzon. Iğdır, Jandarma, Trabzon yine sepetimde bulunan fakat sepetimde artı yapmış fakat artısını beğenmediğim daha fazla artı yapabilecek bir fon olduğunu düşünüyorum. %10 civarı bir artış gerçekleştirdi. Hisse senedi fonları zaten şöyle söyleyeyim. 2 aylık süreci en çok artandan azalana kadar doğru sıraladım ve karşılaştırma yaptığım zaman bu arada Tefas'tan bakıyorum. Karşılaştırmalarımı yaptığım zaman burada ve sepetimdeki bu varlıkları da koyuyorum sol tarafa. Karşılaştırdığım zaman başlangıcı kafadan şeyler çekiyor. Hisse senedi fonları çekiyor. İlk 9 sayfa hisse senedi fonları arkadaşlar. %30'dan başlıyor. %9'a %10'a kadar neredeyse devam ediyor. İşte BIST 100 dışı, BIST 100, BIST 30 dışı, BIST 30, bu vesaire falan bütün hepsinin içerisinde bulunduğu bu fonlar 10 sayfaya yer alıyor. 10 sayfadan sonra artı 10'lar geliyor. Bu artı 10'larda da ben beklentimin dışında az ilerlemiş artı 10'lar diye söylediklerim bu arada bunlar.
Birincisi tarımla alakalı olan da, ikincisi petrol fonu. Petrolde en az üstüne %20 %30 koymasını beklediğim bir fon. Adana, Edirne, Sivas Ak Portföy Petrol Yabancı Fon Sepeti Fonu. Adana, Edirne, Sivas dediğim bir fon. Bu da değerlendirme yapılabilecek olan fonlardan. Bunun yanı sıra yine sayabileceklerimizin içerisine baktığımız zaman gezerken şöyle gördüğümüz, genelde hep dediğim gibi sürekli burada borsayla alakalı olanlar çıkıyor. O yüzden ilerleyerek devam edelim istiyorum notlarıma da bakaraktan. Burada söyleyebileceklerim yine aktif fon içerisinde yok. FIBA portföy bunun içerisinde yok diyelim. Garanti portföy hisse senedini içerisindeki olanı saymış yine. Bunu QNB Finans portföy kısa vadeli serbest fon. Fatsa Sivas Kastamonu. Fatsa Sivas Kastamonu. Bunu sayabiliriz diyebilirim. Ak portföy özel sektör borçlanma araçları fonu. Adana, Yozgat, Rize %7 civarında bir artış gerçekleştirmiş. Bu da yine aynı şekilde. Aktif portföy altın katılım fonu. Aktif portföy altın katılım fonu. Bu da Muğla, Kastamonu, Giresun. Muğla, Kastamonu, Giresun. Bence düşük bir miktar artış yaptığını düşünüyorum. Değerli maden tarafında olduğu halde baktığımız zaman. Buraya da yansımalar geç oluyor biliyorsunuz fon tarafına. Onu da söylemekte fayda var. Bunun yanı sıra söyleyebileceğim yine ekleme yapabileceklerimizin içerisinde yine hisse senedi ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Aktif BIST 30 içerisinde diyor. Ak portföy altın fonu AFO. Adana, Fatsa altın fonu almak isteyen özellikle tercih edebilir diyebilirim. Adana, Fatsa, Ordu. Adana, Fatsa, Ordu. Ak portföy altın fonu %7 civarında gerçekleştiğini düşünüyorum. Bu orta ve uzun vade sepette bulunabilir varlıklar arasında diyebilirim. Genel itibariyle fonlar tarafında da kısa bir değerlendirme yapayım istedim. Bu şekilde fonlar da kıymetli. Hiç fonlardan anlamayan, ben fon yatırımı yapmayı da bilmiyorum diyenler için de bireysel emeklilik eğer yapmayı düşünürseniz bireysel emeklilik yapabilirsiniz. Hiç çünkü yatırım, ben bireysel emekliliği çok çok aman aman önermiyorum. Hiç yatırım yapmayı bilmeyen, sepet yapmayan, sepet yapmayı kurmayan, takip etmeyen, piyasayı ben takip etmeyeceğim diyenler için bireysel emeklilik olabilir diyorum. Özellikle fon tarafına da yine destek alaraktan güzel fonlardan, işte değerli maden, borsa diyeyim, yine ilettiğim size bu yabancı hisse senetlerinin teknoloji şirketlerinin içerisinde olduğu fonlardan bir ekleme yaparak bireysel emekliliğinizi bu şekilde güçlendirebilirsiniz. Bireysel emekliliği olan arkadaşlar için kesinlikle söylüyorum. Fonlarınızı sorun arkadaşlar. Fonlarınız ne durumda? Yani hiçbir şey bilmiyorsanız bile bankanızı arayın. Bu bireysel emeklilikte olan bankanızı. Ben fonlarımı değerli maden fonuna çevirmek istiyorum veyahut da farklı bir fona çevirmek istiyorum. Yani oradan en azından katkıyı en fazla alabileceğiniz şekilde çevirmeniz için ben bunu söylüyorum. Ki daha mantıklı olabileceği düşüncesi içerisindeyim. Elimden geldiğince doğru bildiklerimi size iletmeye çalışıyorum. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok çok kıymetli. Çok teşekkür ederim hepinize. Yorumlarınızı okumaya çalışıyorum. Hepsini okuyorum aslında. Bazılarına geri dönüş yapamıyorum hızlıca. Hepsine geri dönüş yapacağım hafta sonları söyleyebilirim. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Yakın zamanda da artık canlı yayınlara geçeceğim. Onunla alakalı bir talep var.
Canlı yayına geçip sorularınızı da almaya çalışacağım oradan. Videoları bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım öyle de bir deneyelim. Bak, daha sağlıklı olacak mı görelim. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Yarın muhtemelen videom olmayacak. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Tekrardan Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Rabbim nice Cumhuriyet Bayramları bize nasip etsin diyeyim. Görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, hayırlı, bereketli kazançlarınız olsun.